Türkiye'de ışık hızından bile daha hızlı bir şey varsa o da muhtemelen yalan haberin yayılmasıdır. Ki ülkemizde zaten yıllardır yalan haber yapılıyordu fakat sosyal medyanın var olmasıyla birlikte bu maalesef ki birazcık arttı. Ha, iyi yanları oldu mu? Elbette oldu. Çünkü eskiden haberleri televizyonlardan izlediğimiz zaman mesela yandaş haber kanalları kafalarına göre haber yapıyorlardı ve gündem olması gereken bazı olayları gizliyorlardı. Sosyal medyanın habercilik konusunda güzel yanlarından birisi bu. Çünkü artık böyle bir durum söz konusu değil, yani ülkede önemli bir gelişme olduğu zaman Twitter'a oraya buraya düşüyor. Ama elbette sosyal medyanın bu konuda yararları olduğu gibi zararları da var. Mesela artık habercilik çok basite indirgendiği için isteyen istediği gibi bir haber sayfası açıp istediği gibi haber yapabiliyor. Ve çoğunlukla insanlar da bu haberler doğru mu yanlış mı diye kontrol etmiyorlar. Sadece haberin içeriğine bakıyorlar. Haber ilgi çekiciyse zaten doğrudur diye düşünüyorlar. Geçtiğimiz günlerde ise bunun çok güzel bir örneğini yaşadık. Aslında baktığımız zaman konuşacağımız bu haberin yalan olması çok da büyük bir mesele değil fakat yalan olduğu bu kadar bariz bir haberin bile her yerde yayınlanmış olması ve habercilerin artık bir haber yaparken araştırmak yerine insanların söylediği şeyleri kaynak olarak kullanmaları benim çok canımı sıkıyor. Haberimiz şu: Jahrein hırsızı dövüyor. Dilerseniz önce görüntüleri izleyelim, ardından yorumlayalım. Evet, videoda görmüş olduğunuz gibi Jahrein'e benzeyen bir adam bahçesinden bisiklet çalan bir adamı yakalayıp dövüyor. Jahrein'e benzeyen bir adam diyorum çünkü birçoğunuz bunu Jahrein sansa da bu aslında Jahrein değil. Bu video Jahrein bunu paylaşmadan birkaç gün önce zaten globale düşmüştü. Ki zaten olayın tarihine baktığınız zaman da fake olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu videoyu rastgele bir Twitter kullanıcısı Jahrein olarak paylaştı. Daha sonrasında bu olay Antalya haber sayfasına aynen bu şekilde yazıldı. Jahrein de çok büyük ihtimalle bu olayı görmüş olacak ki alay etmek amacıyla bu olayı doğruladı ve görüntülerin kendisine ait olduğunu söyledi. Elbette Jahrein'in bu açıklamasını gördüğünüz zaman siz bir birey olarak mesela buna inanabilirsiniz. Çünkü adam gerçekten de Jahrein'e benziyor ve Jahrein de bunu doğruluyor. Bu yüzden de Jahrein'e inanan insanlara ben aptal falan demiyorum. Yani burada beni sakın yanlış anlamayın. Ama siz eğer ki bir gazeteciyseniz kaynak olarak bundan çok daha fazlasına ihtiyacınız var. Yani ilk gördüğünüz şeyi hemen haber diye sunarsanız ben size aptal derim, kusura bakmayın. Ki evet, gerçekten de bunu yaptılar. Bu haber önce tüm Twitter sayfalarında, daha sonrasında ise tüm Instagram sayfalarında, ardından da büyük haber kanallarında Jahrein hırsızı dövüyor başlığı altında paylaşıldı. Büyük haber kanalları derken şaka yapmıyorum bu arada, Show Haber bile paylaştı mesela. Hatta utanmadan bunu YouTube'da yayınlayan bazı haber sayfaları da oldu. Gelin bir de onların videosunu izleyelim, bakalım neler söylemişler.
Efendim, Jahrein adıyla tanınan sosyal medya fenomeni ve yayıncı Ahmet Sonuç evinin bahçesindeki bisikleti çalmaya çalışan hırsızı pişman etti. Tam çitlerden atlayıp kaçmaya çalışırken yakaladığı hırsızı.
Yere yatırdı ve dakikalarca dövdü.
Ya umarım bu görüntülerin asıl sahipleri bu videoya hiç denk gelmezler. Yani harbiden çok utanırım. Adamlar bir de senaryoyu falan yazmışlar işte. Çitten aldığı, dövdüğü, yumrukladı falan gerçekmiş gibi anlatıyorlar ya, koparsın ya. Bu arada böyle bir haberin yalan olması elbette çok büyük bir olay değil. Yani jahrein hırsızı dövmüş olsa ne olur, dövmemiş olsa ne olur. Benim takıldığım nokta koskoca haber sayfalarının bile kaynak olarak bir kişinin ağzından çıkan sözleri kullanması. Yani düşünsenize, demek ki ben şimdi çıksam Twitter'da birine iftira atsam adamlar onu da haber yapacak. Ya da ben çıksam mesela şu kişi beni dolandırdı desem belki onun da haberini yapacaklar ki buna benzer binlerce haber görmüştük zaten, biliyorsunuzdur. Artık bunların hangisi doğru hangisi yalan ben gerçekten ayırt etmekte zorlanıyorum. Özellikle bu konular üzerine video çeken birisi olarak güvenilir kaynak diye bir şey kalmadı benim gözümde. Yani siz düşünün, çok basit bir olay hakkında konuşurken bile 50 kez araştırmak zorunda kalıyorum. Ki ben alt tarafı bir YouTuber olarak bunu yapıyorken bile milyonlara hitap eden haber sayfalarının böyle saçma sapan haberler yapıyor olması benim aşırı derecede sinirimi bozuyor elbette. Ha burada şey de diyebilirsiniz işte jahrein insanları kandırmış, şöyle yapmış, böyle yapmış falan. Ben bu adamın açıkçası burada alay ettiğini düşünüyorum. Yani ciddi olarak söylediğini düşünmüyorum. Ki kendi açmış olduğu yayında zaten makarasını yapmış diye duydum. Adam haber sayfalarını yemlemiş ve oltaya getirmiş. Bu kadar basit. Yoksa niye durduk yere böyle bir yalan söylesin ki? Yani gerçekler ortaya çıktığı zaman adam boşu boşuna linç yiyecekti. Evet, durumlar böyle dostlar. Artık sosyal medyanın da var olmasıyla birlikte maalesef ki bunu kötüye kullananlar sağ olsun. Gördüğümüz haberlerin yarısı yalan, yarısı kısmen doğru. Bu yüzden de sizlerden ricam orada burada gördüğünüz haberlere hemen atlamayın. Çünkü sizin bu haberlere inanıp yorum yapmanız bile sizi suçlu kılıyor. Ve bu da elbette hukuken başınızı ağrıtabilecek bir şey olduğu için de böyle bir video ile sizlere uyarmak istedim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.